Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hava bir anda çok kötü bozdu. Acayip derecede rüzgar var, yağmur var. İki tane kuşumuz dışarıda kaldı. Yavru Arap hızlandı, sıkta kayboldu. Rüzgar aldı götürdü ileri tarafa doğru. Bir de miski yerden kalktı. O da şuradaki binanın üstünde kaldı. Rüzgardan o da hareket edemiyor, çıkmıyor diyor. Ben de geldim kuşları yemliyorum. Sizlere de bari bir video çekeyim dedim. Dışarıda acayip soğuk var ya. Dün sabuni kaybolmuştu, o bugün geldi. Bugün sabah da rüzgar fazla yoktu, dedim atayım bari en azından kuşlar uçsun. Kuşu kaldırdığım gibi rüzgar başladı. Arap savruldu gitti. Bir de sıktaydı hayvan. Bakalım gelir diye ümit ediyoruz ama rüzgar hala yoğun bir şekilde devam ediyor. Gelmeye de bilir. Nasibinde varsa gelir. Yoksa da yapacak bir şey yok. Şu sabuni uçurmuyoruz. Eşe attık. Bir tüyünü falan bir tarasın, bir rahatlatsın hayvan. Eke, eke kanadına kaldıracağım onu. Şimdilik yatışta. Şu miskiyi başlattım. Ekeline yeni yeni kaldırmaya başladım. Altında yavrular var ama güzel hareketler yapmaya başladı. Yakında onun bir videosunu paylaşırım sizlerle. Hava acayip soğuk ya. Elim dondu yani. Bu kümesle beyaz olana yem verdim. Yavruları da açmadım. Ben sonra onları yemleyeceğim. Bunların altında yavrular var ya, yesin yavrularına kusunlar. Yavrularımız da büyüyor. Şurada miskiyle Nuri'nin altından gelen yavrular bunlar. Maşallah çok güzel bakıyor. Biri Sabuni, biri Nuri sanırım.
Buradaki yavrularımız da iyi durumda ama görünmüyor herhalde, karanlık. Şu mavi yumurtanın birini kırmıştı. Sen mi kaldın kızım dışarıda? İçeride yem koymuştum, oradan yiyorlar. Soğuk, dışarı çıkamıyorum. Bir de kendimizi kapattık buraya. Yağmur da var. Bari miski gelseydi ya. Şu çattı martılar kovaladı, şuraya düştü ya. Birazdan beyaz kümesi de çekerim de çok duramayacağım herhalde, çok soğuk çünkü. Ne oldu bu kümeste terör estiriyor vallahi, hepsini dövüyor. Diğer kümesi de çekeyim bari. Onların da son durumlarını göstereyim. Ya bu taşlar hep yukarıdan düşmüş ya. Acayip rüzgar var işte. Şu kulağımız yumurtladı. Yatıyor. Yavruların durumu bu. Şu kulayla nerede kula? Kulayla mavi yumurtaları oldu. Maviler de yer yapmış orada. Yemi yemişler herhalde. Şu yavrulara baktın mı sen? Bakacağım. Yok. Yok, boş. İkisi de boş. Bakalım yem vermezse ben takviye yapacağım ya.
Çok soğuk. Burada fazla duramayacağım. Şöyle bir göstermiş olayım kuşları da. Eyvah eyvah. Şu yavruların kümesini de açayım. Adamlar da çıksınlar, yemini yesinler. Damızlıkları kapattık. Yavruları açtık bakalım. Onlar da gelsin yemlerini yesinler. Alışkın değiller benim burada olmama ama gelsinler bakalım. Şu kula yavruyu da Rüstem abi verdi, onu bir arkadaşa hediye edeceğiz. Bir on günlüğüne Malatya'ya gideceğim arkadaşlar. Kulayı da Malatya'ya götüreceğiz. Yanında birkaç tane kuşumu daha götüreceğim oraya hediye olarak. Çok sevdiğim bir abim var orada, Emre abiye selam olsun burada. Videoları izleyen arkadaşlardan ricam, e, yani içeriklerle alakalı istediğiniz bazı özellikler varsa onları belirtseniz sevinirim. Yani bu şekilde içerikler iyi oluyor mu? Yoksa e, ne bileyim daha çok bilgi içerikli mi olsun? Yoksa böyle sohbet tadında mı olsun? Yani bunlarla alakalı yorumlara belirtirseniz biz de ona göre kendimizdeki eksikleri görürüz. Ya da e, ona göre videolar yaparız. Böyle bilgi içerikli çok şey yapmak istemiyorum ya, çünkü birçok insan böyle YouTube'da paylaşıyor sürekli. Yani boğucu olmak istemiyorum. Ama bilgilendirilmek isteyen arkadaşlar da varsa hastalık konusunda olur, uçum konusunda olur. Yani bunlarla alakalı da içerikler yapabiliriz. Siz de yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bununla alakalı, ona göre hareket ederiz.
Arap yok, miski yok yavruların içinde. Yani rüzgar bir durulsaydı belki hayvan çıkıp gelirdi de. Piyasada görünmüyor ya. Sabah bir tur attırdım bunları da şimdi uçuramayacağız. Hava çok kötü. Yatsınlar, dinlensinler. Yarın da çok yoğun rüzgar görünüyor. Yarın da uçuramayacağız. Zaten ondan sonraki gün de yağış görünüyor. Bakalım. Havanın durumuna göre dinlensinler artık. Yapacak bir şey yok. Çatı üstünden uçacak vallahi. Kuşlarımızın son durumu bunlar arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmayacağım. Burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.